Bu şehrin markası Çelik Kayalar Alışveriş Merkezleri, Ali Kaya ve Süleyman Karaca ile Ramazan alışverişini sunar.
Rabbim tutmuş olduğumuz oruçları kabul etsin. Bugün neredeyiz Ali abi?
Herkese afiyet olsun diyorum buradan.
Afiyet olsun. Ne var menüde? Çorba vardır.
Bugün kuru, kuru fasulye pilav var.
Aa çok güzel gider.
Tabii.
Kuru fasulye pilav güzel olur.
Kuru, bugün kuru fasulye pilav olsun.
Soğan da var mı abi?
Kuru soğanla vuracağız şöyle koyunla.
Of, o soğanla birlikte.
Mis gibi. Burası Süleymaniye Şubesi.
Evet abi.
Karaman yolu. Opet Petrol var, Çelik Kayalar. Aynı zamanda Süleymaniye Şubesi. Burası büyük. beş bin metrekare. Çelik Kayalar'ın en büyük şubelerinden bir tanesi burası.
Elhamdülillah. Ne güzel, ne güzel.
Evet. Büyük otoparkı var biliyorsun bak. Türk bayrağımız da dalgalanıyor bak orada bak.
Evet, şu an drone'la görüntüleri izleniyor.
Evet. Evet, izleniyor.
Bugün de çok yoğunluk var maşallah.
Bugün pazar, evet bugün çok aşırı yoğun.
Sepetli.
Evet, e, tabii Çelik Kayalar'ın farkı bu da.
Evet. Eyvallah.
Kalite, hizmet, Ramazan ürünleri, indirimlerimiz, bol indirimlerimiz var. Tüketiciye, müşterilerimize, Konyalı hemşerilerimize her zaman yanında oluyoruz, olmaya devam ediyoruz.
Ali abi şu sepetleri bir göstereceğim. Yine dolu dolu hediyeler var. Bizi bekleyenler var.
Bak, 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 bak.
Selam bekleyenler var.
Evet, içeriye, mağazaya içeri, içeri giriyoruz direkt.
Sponsorlara ayrıca teşekkür ediyoruz. Drone'la gördük buranın yoğunluğunu.
Evet.
Evet, şu an giriş bölümündeyiz.
Süleyman'cığım bu mağaza çok büyük mağaza.
Şu kızımıza bak, kızımıza.
Evet, oo, merhabalar.
Merhabalar. O, ne kadar gülüyor, ne kadar.
Evet, buradan başlayalım, başlayalım.
Senin adın ne?
Evet.
Hiranur.
Hiranur, bir hayırlı Ramazanlar de.
Bebek ver bir tane, bebek ver.
Hayırlı Ramazanlar.
Kimlerle geldin buraya?
Ver bakayım. Al bakayım sana hediye.
Evet, hediyeleri bol bol hemen bul.
Evet, evet.
Gel kızım sen de.
Kısa videoların ayarla, tamam mı?
Senin adın ne?
Elif Ezmen.
Video, fotoğraf, fotoğraf ve video.
Bizi izliyor musun?
Evet.
Ver hediye çocuğumuza.
Ver, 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 ver.
Ali abi ver abi.
Al bakayım, al bakayım.
Senin adın ne paşam?
Al, buradayız.
Ensar Özmen abi.
Kardeşime çikolata ver hemen, aç. Allah! Al abim.
Çok teşekkür ederim.
Evet ver ver.
Burada bebek veriyoruz. Al bakayım, al bakayım.
Senin adın ne?
Fatma de.
Abi nasılsınız?
İyiyiz.
Abi ben
Evet.
Siz nasılsınız?
tanışıyorum ailemle. Bir tanıtın kendinizi.
Gel, gel, gel.
İsmail.
İsim kayıtları.
Ne iş yapan İsmail abi?
Kamyon
Adın ne senin?
Sinem.
tamircisiyim.
Kamyon tamircisi, ne veriyorsun?
Evet. O rakamı oraya bebek verdim. Buraya Süleyman buradayız.
Senin adın ne?
Sinem.
Sinem.
Sinem al bakayım hadi.
Hadi bir hayırlı Ramazanlar de.
Evet.
Hayırlı
Şu amcayı da aradan çıkartalım.
Hay, amcam merhaba.
Merhaba.
Abi Milli Eğitim'de yok.
Amcamı aradan çıkartalım.
Meram Fen Lisesi'nden emekli.
Meram Fen Lisesi'nde.
Öyle mi? Tamam. Al amcacığım.
Buradan Fen Lisesi'ne bir selam yollayalım.
Büyük amcacığım. Hadi bakalım.
Meram Fen Lisesi'ne selam olsun. Bütün
Kaç yıl
Sağ ol.
işlem yirmi altıya beşe çalıştım.
çalıştınız? Ne kadar bürokrat yetiştirdiniz,
Evet.
Hep, hepsi, hepsi,
iş adamı öyle mi?
Tamam.
hepsi abi Allah aşkına.
Hepsi Meram Fen Lisesi.
Evet.
Ha, harikasın. İsim neydi?
Ha, Ali Horasan.
Merhabalar.
Adın ne senin?
Merhabalar Süleyman Bey.
Elif.
Kim var burada?
Beraberle, beraber babası.
Evet evet.
İsmin ne?
Elif.
Elif hangi okula gidiyorsun?
Ee, Karahasan Cumhuriyet İlkokulu.
Oo, kaçıncı sınıf?
Üç.
Esra bakalım. Hayırlı Ramazanlar de.
Hayırlı Ramazanlar.
Alayım hemen hemen geldik. Evet.
Evet.
Al bakalım. Tamam tamam tamam.
Abiye de siz ne iş yaparsınız abi?
Ben havalandırmacıyım.
Ne, nerelisiniz?
Evet şöyle gidelim. Al bu tarafa.
Tekkeliyim, yeşil tekkeliyim.
Bu tarafa bu tarafa.
Yeşil Tekke. Hey de gittik arkaya.
Evet. Gidiyoruz geliyoruz bu tarafa bu taraftayız.
Allah.
Buradayız. Gel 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 gel.
Gel gel gel. Gel sen de gel.
Buradayız.
Vay Süleyman abi.
Gel paşam.
Hoş geldin.
Evet.
Merhabalar.
Merhabalar, hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Hemen tanıt
Halip.
Gel gel.
kendini.
Evet.
İsmim Mehmet Negiz.
Bir araba bir tane araba
Ee,
Bozkırlıyım.
Bozkır neresi?
Araba, çocuk arabası.
Soğucak.
Bir, Ram- bir Ramazan mesajı hemen.
Tüm Müslüman aleminin e, Ramazan'ın en içten dileklerini kutluyorum.
Evet. Al bakayım sen araba. Hadi bakalım.
Hayırlı Ramazanlar.
Oğlum hayırlı Ramazanlar.
Al
Bir de
Ve soda da mı veriyor?
bakalım. Evet, soruları al bakalım.
Menüde ne var menüde?
menüde etli ekmek var bugün.
Gel gel gel.
Abo abi etli ekmek yapmış.
Buradayız. Ne var? Etli ekmek var.
Abi.
Afiyet olsun.
Ramazan alışverişi programı.
Abi bak bunu pişmaniye.
Aa, çikolatalı almış.
Pişmaniye aldım.
Evet.
Evet.
Medine hurması.
Evet.
Afiyet olsun.
Teşekkür
Abur
Evet, burada ne var?
ederim.
cuburlar var.
Tahinli pide var.
Eyvallah.
Çikolata, peynir, petibör var.
Hemen tanıyoruz.
Evet.
Şenol Kafadar.
Şenol abi ne iş yaparız?
Abi özel sektörde çalışıyorum. Kömür işlerinde.
Kömür işleri.
Evet.
Burada kömürcüler de var değil mi?
Evet.
Evet, burada var.
Evet.
Şenol abiye bir tane hediye veriyorum buradan.
Eyvallah.
Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Hızlı bir şekilde iyi Ramazanlar diyorum.
Neresi memleket?
Konya Hadim.
Hadim'e gittik. Arkada bir sepet var.
Evet. Burada gel abi. Gel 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 gel.
Yorumlamadan çünkü vakit az. Abi tanıt kendini hızlıca.
Evet. Hızlı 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 hızlı.
Abi geç. Kamyoncusun ya. Hemen abi.
Devam devam.
Evet.
Konya Bozkır, Zeki
<laughs>
Nerelisin?
Boz Konya Bozkır,
İsim, isim.
Bozkurt Konya.
Zeki Duran.
Zeki abi. Marul yiyecek abi. Ne veriyoruz Zeki abiye?
Evet.
Abi Zeki abi çikolata enerji veriyorum. Enerji patlaması olsun.
Abi enerji.
Baba Şokom'dan, Gesaç'tan.
Kimden geliyor? Gesal. Gesal. Hayırlı Ramazanlar.
Hadi bakalım. Evet.
Ben Fatma Nisa Sazlı, e, İsmail Adli Avcan İmam Hatip Ortaokulu'nda okuyorum.
Bir çikolata ver ablama.
Ne güzel. Bir hediye ver, hediye ver.
Çikolata ver bir tane buraya. Ver.
Al kızım. Sen tanıt kendini.
Me, me, e, ismim Mehmet Ala, Yavuz Sultan Selim İmam Hatip Ortaokulu'nda okuyorum.
Arkadaşlarına bir Ramazan mesajı yolla.
Tamam.
Ha, hay, hayırlı Ramazanlar herkese.
Bir çikolata ver bir tane buraya hemen.
İzliyor, izliyor musunuz iftar vakti?
Çikolata geldi.
İzliyor muyuz?
İzliyoruz tabii ki de.
İftar vakti evlerinize bizi misafir ediyor musunuz?
Evet. Hadi bakalım. Evet.
Evet tabii ki de.
Harikasınız.
Tamam.
Allah razı olsun. Tanıt kendini.
Ben Hasan Hüseyin Çelik. Ee,
Abi doldurmuş yalnız Hasan Hüseyin abi.
Doldur. Evet evet.
Çocuklarım gelin bir buraya.
evet iftara hazırlık
Ver çikolata ver.
Abi davet mi var?
davetimiz var yarın için. Aynen yarın için davetimiz var.
Abi bak davet veriliyor elhamdülillah.
Tabii bak da, abi baksana alışverişe bak, davet ya.
Davetsiz olmaz. Ramazan'ın manevi ortamında davet olacak.
Oo. Tavuk, pirinç, maydanoz on numara.
Sağlıkçıyım. Konya Numune Hastanesi'nde çalışıyorum.
Numune Hastanesi'nde sağlıkçılarımıza bir alkış verelim sağlıkçılarımıza.
Evet tamam.
Helal olsun size. Allah kolaylık versin.
Eyvallah, eyvallah sağ olun.
Evet hemen hediyeni geliyor. Soda.
Geliyor soda geliyor abi.
Soda da iyi olur.
Evet arkadaşlar.
Teşekkür ederim sağ olun.
Hayırlı Ramazanlar.
Soda, meyve suyu karışık.
Şahin burada. Abi şöyle gidiyorsun.
Her şey var, meyve suyu.
Süleymaniye şubesi dolu. Gençler var.
Evet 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 evet.
Evet bu çocuk çok bana Süleyman abi dedi. Şahin abisi. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın? Hemen adını söyle.
İyiyim. Hüseyin Eren.
Nerelisin?
Saraycılı.
Çak.
Al bakayım sana.
Kaça gidiyorsun sen?
Al. Hadi.
Bire.
Tamam hadi.
Harikasın. Sen kardeş misiniz?
Evet kardeşim.
Evet.
Ben ismim İsmail Mamadov. Aslen Azerbaycanlıyız.
Azerbaycan.
Aha.
Azerbaycan.
Maş Azeri kardeşimiz, kardeşimiz.
Türk kardeş kardeş.
Senin adın ne?
Kardeş o.
Şükran Zümra.
Kaça gidiyorsun?
Altı.
Arkadaşlarına bir iyi Ramazanlar de.
İyi Ramazanlar.
Evet.
Hangi okul?
Ee, Karatay Hürriyet Ortaokulu.
Tamam beraber.
Evet alalım bir hediye Azerbaycan.
Recep.
Azerbaycan. Abi Yüksel Ergün.
Kardeşov hediye. Ka Abi kardeşov. Bizdenmiş kardeşov. Kardeşov hediye.
Evet hemen devam, ailelerimiz geliyor.
Hadi vallahi bak bir bak. Yükselen günden.
Yük Aa, çok güzel.
Şöyle bir bak. Ha. Hadi bakalım. Azerbaycan'a selam.
Azerbaycan'a gittik.
Evet.
Abimiz bu. Aa, hanımefendiyi alacağım.
Abla tanıyalım sizi.
Merhaba.
Merhaba, Nida Nur ismim.
Eyvallah.
Ya, okuyor musun?
Ee, Evet okuyorum.
Nerede okuyorsun?
Ee, Sağlık okuyorum Konya'da.
Hangi bölüm? Sağlık. Ay, kaçıncı sınıf?
Ee, bir.
Bir.
Evet.
Evet.
Hadi bakalım.
Buradan bir Ramazan mesajı alıyoruz.
El salla, bir hediye ver.
Herkese hayırlı Ramazanlar.
Evet. Ne geliyor Ali abi?
Meyve suyu paketi geliyor. Meyve suyu var burada. Aroma meyve suyu var.
Sodamız. Oo güzel.
Soda.
Teşekkür ediyoruz.
İçecek paketi bu. Soda değil.
Kristal harikasın. Teşekkür ederiz.
Evet buyurun efendim.
Arkada abim var.
Sağ olun. Evet.
Evet.
Evet, merhabalar abi.
Hemen hızlı hızlı.
Birazdan bir sanat müziği ilahi arası vereceğiz Hüseyin abimle.
Evet. Öyle mi? Tamam.
Vereceğiz birazdan. Merhaba.
<laughs> Merhaba abicim.
Tanıyalım abi.
Abi İbrahim Dayanır. Bozkurt Konyalıyım.
Bu bölgede mi oturun?
Bozkurt, evet. Bir daim müşterisi buranın. Sürekli buradayım.
Devamlı. Ya maşallah.
Herkes tanır beni burada. Herkes bilir.
Neler diyeceksiniz? Ali Bey burayı, Konya'nın en büyüğünü buraya açtı.
Evet, Konya'da bu tekten burası.
Ver hediye ver.
Evet.
Video al, video al.
Buraya Karaman olaraktan süper. Ben bunları bir kırk senedir burada oturayım hemen.
Eyvallah.
Hepsini bura, bura Konya'da yok böyle bir.
Allah razı olsun abi. Sana hediye.
Sağ olasın abicim.
Şimdi sırada kim var? Aşık Hüseyin var.
Aşık Hüseyin abi.
Evet Aşık Hüseyin, senden kısa bir parça dinleyelim.
Herkese hayırlı Ramazanlar. Tüm Müslüman aleminin Ramazan bayram Ramazanını kutlarım.
Evet kutluyoruz. Başka?
İlahi mi?
Sütaş'ın reklamı. Hadi.
Hmm, biraz peynir kırıntısı dökülse ağlarım. Bütün çocuklar benim sütümden içerler. Sa- sahibinden memnun musun?
Ne?
Elbette memnunum. Bana yonca samanıyla süt yemi veriyor. Peki sen memnun musun? Ben memnun değilim çünkü beni yaşlandım diye satacak da ondan. Tren ge-
Abiye ne veriyoruz?
Boncuk, boncuk.
tren geçiyor baksana. Mı.
Hüseyin abim bir hediye Yüksel Ergül'den ver abi.
Hüseyin abi benim çocukluk arkadaşım olur.
Abi.
Lakabı Aşık Hüseyin.
Hüseyin abimiz daha hüner çok.
Aşık Hüseyin.
Sanat müziği falan var, vakit yok.
Hüseyin zamanımız olsa Hüseyin abi de hüneri çok.
Sanat müziği çok.
Oo.
Hemen ailelerimiz burada.
El salla, el salla.
A Eyvallah.
Hüseyin abi.
Abi nasılsın? Hemen tanıyalım.
İyiyim şükür. <clears throat> Ahmet Talha Işık.
Nereliyiz?
Ee, Seydişehir, Konya.
Ne iş yapıyoruz?
Ee, elektrik sektöründeyim.
Elektrik sektöründe.
Ne olmuş? Ne diyorlar?
Eyvallah. Sodayı verdik. Teşekkür ederiz. İyi Ramazanlar. Abi ne yapmış arkadaşlar? Abi bu ne?
Oo.
Ne peyniri bu? Abi bu ne peyniri?
Tabi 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 tabi.
Hemen geliyorum.
Usta kim yaptı ya?
Abi bu ne?
Abi Konya peyniri bunlar.
Abi
Konya'nın meşhur.
Konya peyniri, Konya.
ben uzatayım mikrofonu kardeşime.
Al kardeşim, anlat bakayım.
Bir anlat bu peyniri. Ne, neyi iyi olur bunun?
Hadi.
Abim bu böreğe kahvaltıya on numara olur.
Kahvaltıya, sahura. Ali abi sahurda.
Abi sahurda yağlamaya, böreğe, su böreğine, ekmek arasında bazlamanın içine.
Meşhur Konya peynirleri. Şöyle göster abim.
Evet.
Abi, abi peynir dedin mi bu işte.
Oo.
Peynire bakın abim.
Vallahi billahi ha.
Peki etçiye ver.
Yanında bir de kaymak var abim bunun.
Kaymak da var. Şöyle geç abi.
Taze.
Şöyle bakın.
Abime ver mikrofonu.
Oo.
Ramazan'da.
Abi et reyonu.
Tamam mı? Nasıl?
Evet, böyle özel et bölümündeyiz.
Evet.
Süleyman Bey hoş geldiniz. Öncelikle tüm Müslüman alemin Ramazanı mübarek olsun.
Maşallah döktürmüş. Amin. Ne hazırladın?
Et reyonumuzda saç kavurmalık var.
Neler var reyonunda?
Ondan sonra kuşbaşı var, kuzu pirzola var, beyti var, Adana var, Urfa var, külübastı var, kelebek var. Daha çeşitlerimiz bol.
Köfte var.
Kasap bölümüne el salla, hayırlı Ramazanlar diyeceğiz. Bir, iki, üç. Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayır, hadi bakalım.
İsim ne?
İsim Emre Nazlı.
Emre abim. Ne iş yaparız?
Dökümcüyüm abi, dökümhanemiz var.
Dökümcü maşallah.
Pamukçu Emre.
Pamukçulusun.
Pamukçuluyum, evet.
Kimlerle geldin?
Kızlarımla geldim.
Dur dur.
Kaç çocuk var?
Üç çocuk var.
Ver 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 Fatma ver.
Bunlar ikiz.
İkiz. Hemen tanıtın
Ne buldun ver.
Bunlar ikiz.
kendinizi.
Ben adım Havva.
Adınız? Yüksek sesle Havva.
Az sesini çıkar.
Fadime.
Hangi okuldasın?
E, Doktor Taymanik Bilgi Okulu.
Sen?
Ben de Doktor Taymanik Bilgi.
Ne olacaksın büyüyünce?
Ee, öğretmen.
Öğretmen. Sen?
Ben sıfır.
Pamukçu.
Pamukçu'ya selam. Buradan tüm Pamukçu'da, Pamukçu köyünde izleyicilerimize hayırlı iftarlar diyorum.
Tabii.
Herkes selam olsun.
Evet, pamukçuya.
Emre, evet.
Köylerimize hayır, hayırlı iftarlar diyorum.
İyi Ramazanlar.
Bu da dediğin lakabı neydi? Kelosman'ın torunu Emre.
Evet. Kelosman
Geri, devam mı buradan? Çocuklar bir izin verin.
Lakabıyla girelim.
Gençler, genç delikanlılar.
Evet. Tam uçtan.
Bir ilerleyelim. Nasılsınız?
İyi misin dedeciğim?
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Sen beni tanıyor musun?
Tanıdınız mı Ali Bey'i?
Tanıyorum.
Ta beni tanımayan var mı ya Konya'da babacığım ya?
Sen kaç yaşındasın?
Ben öyle konuşamadım la.
Öyle mi? Bir hediye ver dedeme.
İsimleri alalım.
Tamam.
Sude.
Sude.
Süleyman.
Süleyman adaşıma, çocuklara araba, araba. Bir kız bir erkek için. Bebek ve araba.
Süleyman gel buradayız.
Sen ver, evet oğluma bunu verdim, kızıma, kızıma.
Çocuklar benim arkama geçin. Bir yana gelin. Çocuklar, çocuklar benim yanıma gelin.
Kızıma vereceğiz. Evet maşallah abi bu bağdan pehlivan ama.
Burada şurada. Ya bu pehlivanı bir al gözünü seveyim. Bu var ya.
Pehlivan.
Ben İbrahim Saraç. A Y D Otomotiv'de çalışırım ben.
A yedi. Allah razı olsun.
Al bakalım sana bir hediye.
Akseller'de çalışıyor.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Selam söyle şuna. İyi Ramazanlar de.
Hayır.
İyi Ramazanlar. Teşekkür ediyorum Çelikkayalara.
Sağ olasın kardeşim, harikasın. Ali abi tanış, tanış bakalım kızımla.
Evet. İsmin ne? Adın ne?
Al konuş.
Hadi.
Hatice.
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 Ver Hatice. Oo çok güzel.
Al bakalım Hatice sana.
Gördün mü?
Hah.
Nasıl, güzel mi?
El salla Hatice.
Evet. Hatice'ye verdik.
El salla.
Abi tanıyalım. Konuştuk mu?
Hatice.
İsmini söyle.
İsmini söyle kızım.
Kızıma oyuncak
Ceren'de.
Al bakalım
var mı?
Dede.
annesi.
Recep abi ver hemen, siz tanıtın.
Ceren'de. Ben Torku'da kasabım. Ha, Gökhan.
Kasapsın.
Hatice git.
Evet Tork ekibi. Evet Tork. Ver abi hediye çocuğumuza, kızımıza.
Dur dur. Ver. Kamyon ver bir tane. Kamyon ver buraya iki tane.
Abi buyur.
İki tane kamyon ver.
Vindex'ten geldi hediye. Abi.
Al dur.
Evet.
Al bakayım kamyon sana.
Oo abi verdin hediyeleri.
Şahin buradayız. Abi ben buradan veriyorum çocuklara. Al bakayım. Al bakayım.
Maşallah maşallah.
Al.
Gel.
Buradayız.
Taşkent var ya.
Taşkent'ten gel. Taşkent'ten geliyor.
Taşkent
Evet.
Taşkent'ten geliyor.
uğramadı.
Üç senedir izliyoruz biz.
Seni helal olsun.
Adamın kralısın sen. Adın ne senin?
Vallahi. <laughs> Yılmaz olur.
Yılmaz olur.
Vallahi Yılmaz ay bana benziyor ha.
Yılmaz abi olur tabii.
Olmuş ama Yılmaz abi.
Maşallah. Ne iş yapar?
Vallahi olmuş ha.
Ne iş yapar?
Ben emekliyim.
Ne emeklisi ya?
Emek çok genç yaşta.
Belediyede çalışıyordum emekliyim.
Gepe geç sen emekli yapmış ver.
Evet. Yok çocuğa ver. Dur çocuğa.
Ha?
Oo. Abi bu ne?
Abi içinde ne var kardeşim?
Kimden geliyor?
Abi ne var? Tıraş. Vallahi adam da paparlak lan baksana.
Limon var.
Ya zaten tıraş olmuş gelmiş bu adam ya.
Abi.
Vallahi güzel hediye sepeti var ha.
Oo, hediyeler günden güne artıyor.
Bravo.
Ben Taşkent Avşar
Hemen tanıyalım.
Gelin şöyle.
Mahallesi'nden.
Avşar. Ne iş yapar?
Ramazan Korkmaz.
Alalım burayı.
Emekliyim.
İzliyorsunuz hep bizim programları.
Süleyman.
Evet, izliyoruz, izliyoruz iftar var.
İftar vakti. Helal olsun. Ver.
Abla buradayız.
Ermi abim.
Süleyman.
Ali abi duru veriyorum abime.
Ver abine Duru bakalım.
Al abi.
Abi Duru.
Sen teyzemi buldun.
Vallahi bu bulgur pirinç buradayız.
Nasılsın?
İyiyim abi.
Bir tanıt kendini. Nerelisin?
Ha sen geç geç şöyle.
Kutçalıyız. Evet.
Kuşçalısınız.
Neredesin?
Nasıl gidiyor Ramazan?
Dur oğlum be.
Çok güzel.
Çok. Tanıdık var mı burada? Herkes
Abla gelin siz de şöyle.
Bu komşuyuz.
komşu.
Yaklaş şöyle yaklaş gelin.
Ev burada mı?
Buradayız arkamızda.
Hadi ver teyzelerime.
Şöyle durun alacağım sizi bekleyin.
Yönetmenim teyzelerime ne vereceğim? Teyzem.
Ne?
Geleceğine duyunca görelim diye geldik.
Ali Bey ver bir hediye büyüye.
Tamam iyi olmuş Allah razı olsun. Tamam.
Oo Ali abi Yüksel Ergül'den.
Az, az geri abla az geri. Az geri. Al abla sen de.
Yüksel Ergül'den geliyor hediyeler.
Bir tane daha ver.
İki. Bir hediye daha.
Ne? Tamam. Az geri sen. Şahin az geri Şahin.
Bir hediye daha.
Ha Şahin az geri.
Ali abi, teyzem.
Al teyze sen de şunu. Evet burada.
Merhaba.
Merhaba.
Hayırlı iftarlar.
Gel bakayım gel bakayım şöyle gel.
Sağ olun.
Burada mı otururuz bu civarda?
Evet, bu civar.
Tanıtın hemen kendinizi, ailenizi.
Ben Zeynep Akbayrak, kızım.
Zeynep Hanım. Kimle geldik?
Konyalıyız. Kızım.
Senin adın ne?
Reyyan.
Hangi okuldasın Reyyan?
Bebek var mı?
Çatalık Munise Lütfü Anat İlkokulu.
Be bebek, bebek var mı?
Arkadaşlarına hayırlı Ramazanlar diyerek bir el salla.
Hayırlı Ramazanlar.
Ablacığım bir size bir hediye verelim.
İzliyor musunuz?
Buyurun. Bebek var mı çocuklar?
İzliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. İyi iftarlar diliyoruz herkese. Rabbim tutmuş olduğumuz oruçları kabul etsin, şifa versin.
Buradayız.
Ver.
Tamam tamam.
Ne verdik?
Araba ver, araba ver bir tane.
Kızımıza.
Al bak.
Aa!
Al sana bebek.
Sarı prenses geldi.
Evet, sizi tanıyalım.
Hemen.
Esra Uğurlu. Biz aslında hava lojmanlarında oturuyoruz. Bugün ikizler çok istediği için geldik buraya kadar.
Öyle mi?
Evet, ikizim biri de orada.
Aa vallahi iyi ki çağırmışsın.
Gel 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 ikizleri al.
Gel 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 kız gel gel.
Yani dün alışverişimizi yaptık ama bugün hususi bugün sizin için geldik.
İkizler. Tamam.
Harikasınız ya.
Evet, hediye alalım bir.
Çok teşekkür ederiz.
Başka ne var hediye?
Eyvallah. Bir tanıyalım o zaman.
Olmaz. Onu ver, tamam onu ver.
Esra Uğurlu, Konya Pınarbaşılıyım.
Bir de tamam.
Pınarbaşı.
İkizlerim bunlar.
İsimleri yüksek sesle alalım.
Hasan Hüseyin Uğurlu.
Tamam.
Hasan Hüseyin ve
Enes
Fatma İra.
hangi okuldasınız?
hediyemiz buyurun.
Cengiz Topel.
Öyle mi? Eş, nerede?
Ve hangi okul?
Enişte gel buraya enişte.
Eniştemiz nerede?
<laughs> Enişte neredesin?
Pınarbaşı. O nereli?
<laughs> Gel gel buraya gel.
İkiniz de Pınarbaşı.
Enişteyi çağır enişteyi ha.
Merhaba. Çak. Hayırlı iftarlar.
Enişteyi çağır ha
Hayırlı iftarlar abi.
Çocukları kıramıyorsun.
enişte.
Onların isteği olunca
Tamam.
Yani.
otuz kilometre yol yaptınız yani.
Aynen gezdik abi.
Neyse teşekkür ediyoruz.
Enişteyi çekiyor mu? Ha.
Sağ olun. Bir el sallasın ailemiz.
<laughs> Hadi sağ olun.
Pınarbaşı ailemiz hayırlı Ramazanlar diyor.
Kızlar hadi bakalım.
Hayırlı Ramazanlar abi herkese.
Hadi sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
İnşallah bu sevginize layık oluruz.
Devam ediyoruz.
Dua istiyoruz. Tanıt abi.
Sana hizmet yok. Hadi bakalım.
Ben Konya Bozkırlıyım.
Bozkır.
İsmim Mustafa Topal.
Ne iş yaparız Mustafa abi?
Bozkır.
Arpa un fabrikasındayım.
Abicim burası hep Bozkır.
Un, un. Evet.
Bozkırlar oldu. Bozkırlar.
Ver abime hediye yönetmenim.
Bozkırlar.
Hediyeyi dağıtalım. Allah kamerayı bile kıracak.
Bozkırların merkezi burası Çelikkayalar.
Aa, eyvallah buyur.
Ramazan'ı kutlu olsun abi.
Hayırlı Ramazanlar.
Hadi sağ olun.
Ailemiz burada. Bir geri git.
Fatma Özçölmekçi, Taşkentliyim.
Şöyle biraz daha alalım.
Öyle mi?
Taşkent.
Taşkent. Evet abi Taşkent, Bozkır. Burası Çelikkayalar merkezi.
Doğru diyorsunuz.
Burada buluşuyorlar.
Harika.
Taşkent, Hadim, Bozkır dediğinde Çelikkayalar akla gelir.
İnanılmaz bir müşteri yoğunluğu var.
Evet. Ver abi ver ver.
Sepet müşterisi dedi Recep abi.
Al ablama hediye veriyorum.
İsimler?
Evet.
Ayşe Nida.
Doğru mu hemşerim?
Ayşe Nida. Oğlumun adı?
Muhammed Kayra.
Muhammed.
Adın ne senin?
Merhaba.
Konyalıyım. Ha, ha, Konyalıyım.
Konyalısı.
Araba var mı? Küçük araba.
Ya Bozkır değil misin?
Yok, Konyalıyım.
Araba ver.
Araba ver ver. Al al al, al, al araba.
Evet.
Al bak.
Bir bebek var mı?
Bebek ver, bebek ver. Hadi bebek.
Çocukları sevindirelim bu Ramazan günü.
Hadi. Hadi al bakalım ha.
Ali abi ne sevindiriyorsun?
Vallahi bak. Aman ha yarın bebeği çok alın.
Ne güzel. Sen nerelisin?
Abi Konyalıymış.
Konya Hasan Kalu Meram.
Meramlısın. Hediye ver amcama. Bir Ramazan mesajı ver.
Tamam. Tamam.
İyi Ramazanlar.
İyi Ramazanlar.
Hadi iyi Ramazanlar. Hadi.
Abi buyur.
Zeynep.
Zeynep senin?
Elif.
Elif ve Zeynep. Elif ve Zeynep'e ne vereceğiz? Başka ne kaldı? Bebek kalmadı mı? Başka ne var? Bakın bakayım daha vereceğiz daha dur.
Abi fanatik dedin nasıl yani?
Ha, abi evet sen de abi.
Abi iftardan sonra her gün akşam açarlar.
Al abi. Al abi.
Hemen bizi açıyorlar.
Ben açmasam, ben olmasam da
Alın çocuklar.
Çakın.
açarlar ya.
Onlar sayesinde biz devam ediyoruz.
Evet.
Sizin sevginiz harika.
Buraya bir çikolata var. Bir tane çikolata ver. Çikolata ver bir tane de buraya.
Evet evet bir de çikolata.
Alın bak kızlar size bir de biraz çikolata vereceğim.
İyi Ramazanlar.
İyi Ramazanlar.
Tamam.
İzliyor musunuz programı?
Sen de alacaksın.
Evet. İyi iftarlar.
Bebek.
Nasıl oruçlara?
Güzel.
Güzel. Ne veriyoruz gençlere?
Ha? He tamam biraz dursun dursun.
İsim aldık.
Raziye.
Raziye.
Mustafa.
Tamam.
Raziye ve Mustafa'ya ne vereceğiz hediye?
Tamam.
Çikolata.
Ver çikolata ver. Şahin az.
Yönetmenim hemen hediyeyi ver bitirelim.
Şahin.
Ali abi Allah daha çok veriyor. Verdikçe veriyor Allah.
Tamam hadi.
Ver.
Aldın mı siz? Buradayız.
Çocuklara. Çocuklara. Kız evet sen de bunu al.
Süleyman bir de buradayız. Sizi tanıyalım.
Biz Furkan Erdoğan burada oturuyoruz.
Merhaba.
Burada mı? Nerelisin?
Bozkırlıyız.
Bozkır.
Evet.
Evet bir Bozkır daha buradan geldi.
Neresi?
Bozkır Sorkun köyü.
Sorgun.
Sorkun. Aa, oranın tahini.
Sorgun tayini meşhur.
Bizim tayinimiz meşhur.
Tabii
Evet.
Tahini meşhur.
Bozkır. Abi ben de Bozkırlıyım ya.
Abi öyle.
Benim anam Akhiseli.
Sağ olun.
Sen, benim anam Akhisarlı zaten.
Son iki üç Abla ve abla.
Sen de Bozkurt gel. Evet. Evet.
Konya Bozkır.
Bozkır.
Söğüt köylüyüm ben de.
Söğüt köyüne geldi. Al sana hediye.
Ablayı alalım buraya. Seni de uğradık. İyi Ramazanlar.
Gel. Sen nerelisin?
Biz de güney sınırlıyız.
Güney sınırı.
Güney
Ver ablama. Abla sana bulaşık makinesi hediyesi.
Aa çok güzel hediye geldi.
El, El salla şuradan bir de hayırlı Ramazanlar.
Yerli malı, yurdun malı, herkes bunu kullanmalı. Evet. Söyle, Ali abi kız bir şey söylesin ya. Söyle kız.
Söyle.
Ben şey söylemek istiyorum.
Evet.
Buradan dedeme selam söylemek istiyorum. Dede merhaba.
Nerede?
Merhaba.
Dedem Yaylapınar'da.
Yaylapınar'a Sizi tanıyalım.
Hadi bakalım.
Havva Koçak.
Nerelisiniz Havva Hanım?
Bozkır. Hoşça.
Bozkır. Ya. Hep Bozkır.
Hediye geldi.
Hediyenin sonuna geldik.
Teşekkürler.
Bir el sallayın kameraya. Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı iftarlar.
Evet.
Suriye ile ilgili yoğun bir program vardı. Mustafa abi neler diyeceksin? Nasıl
Bizim her zaman yoğun zaten Suriye programımız. Daha yeni geldik.
Evet.
Ali Bey'in de katkıları, Çelikkayalar'ın katkılarıyla orada şu anda günlük yedi bin kişi falan yemek çıkıyor.
Ribat'ta.
Günlük yedi bin kişi, evet Mustafa Bey Ribat aracı, Ribat'la beraber değil mi? Ribat, şu an Ribat, Ribat İnsani Yardım Derneği e, Suriye'de e, neresi, hangi bölgeydi?
Ribat Yardım Derneği şu anda aç kaynıyor. Barış Pınarı,
Barış Pınarı Harekatı bölgesinde günlük yedi bin kişilik iftar yemeği çıkıyor, doğru mu? Ribat'a teşekkür ediyoruz.
Biz size teşekkür ediyoruz.
Biz de destek oluyoruz oraya. E, tüm iş adamlarının destek olmasını istiyoruz. Çünkü orada günlük e, iftar yemeği çıkıyor.
Aynen öyle.
Biz iftar yemeğine gideceğiz oraya inşallah.
Ne zaman gideceğiz?
Geleceğiz.
Nasip.
Onu bir programlayalım. İnşallah biz en kısa zamanda Suriye'deyiz.
Evet, Süleymaniye Şubemizin müdürü Hüseyin abi, nasılsın?
Eyvallah, hoş geldin.
Hazır mıyız indirimlere?
Eyvallah. Öncelikle herkesin Ramazanı mübarek olsun.
Amin.
Allah bayramlara eriştirmeyi nasip etsin inşallah.
Amin inşallah.
Şimdi, Evet, Ali Bey indi, hediyeleri dağıttı mahallemize sağ olsun mağazamızdan.
Süper hediyeler var mı? İndirimler.
Şimdi geçiyoruz.
Evet, ilk defa güllaç.
Evet.
İlk defa güllaç var.
Ege güllaç üç yüz gram altmış dokuz doksan beş.
altmış dokuz doksan beşe Ege güllaçımız var.
evet. Ege güllaç.
Yörükoğlu geldi. Yörükoğlu'nda ne yapıyoruz?
Yörükoğlu.
Evet.
Yörükoğlu süzme peynir.
dokuz gram doksan
beş. Duru bulgura geçelim mi? Evet, evet. Duru bulgur beş kilo mu arkadaşlar?
Evet,
beş kilo.
Evet.
Hüseyin,
yüz otuz iki
doksan beş.
yüz otuz iki
yüz otuz iki doksan beş.
Evet, Kapi'nin Ramazan şerbetleri çok tutuyor, çok tüketiliyor. Fiyatımız
yirmi dokuz doksan beş.
yirmi dokuz
doksan beş.
Mendillere geçelim.
Ünü, Ünü Baby ıslak mendil doksanlı.
üç al iki öde.
Evet, üç al
üç al iki kırk dokuz doksan. üç al iki öde.
Harikasınız.
Son doğal şampuanımız Bioplus bin milim.
bin milim ve fiyatımız
Kaç?
Bir dakika Süleyman abi.
Abi ne oldu?
Bu şampuanda sarımsak var.
Sarımsaklı.
Kelleye birebir bu şampuan. Kel, kel olmayacaksan bunu kullanacaksın.
Öyle diyorsun.
Sen kullanma.
bin milim.
Sarımsağı severim ben.
Abi bu
Her şeyde. Evet, sarımsak.
Kel olmayacaksan bunu
Sipariş de var annemden, yapalım bunu. Evet.
yüz on, yüz on dört doksan beş.
Gösterelim yüz on dört doksan beşi. Bu ürünümüz özel, Ali Bey ısrarla vurguluyor. Alın diyor sarımsaklı. yüz on dört
doksan beş.
Süleymaniye şubesinden bir gün daha tamamladık. Orucun yedinci gününü tamamladık. Süleyman'cığım ne desin?
Evet, gerçekten çok yoğun bir şubemizde. Allah razı olsun. Gelenden gelemeyenden selamlarımızı da iletiyoruz.
Herkese hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar diyoruz. Buradaki herkese alkışlayalım. Hayırlı Ramazanlar diyelim. Hayırlı Ramazanlar.
Bu şehrin markası Çelik Kayalar Alışveriş Merkezleri, Ali Kaya ve Süleyman Karaca ile Ramazan alışverişini sundu.